Köye ilk adım attığımda işte bu dedim. Benim yapacağım iş bu. Ben bunun için doğmuşum. Hayatımda ilk defa bu kadar uç köyleri görüyorum. Ermenistan sınırı bana bakıyor. Böyle bir korkuyorum, bir tedirgin, bir heyecan. Ama bu heyecan güzel bir heyecandı. Özellikle o Alaca köyünün tabelasını görünce işte bu dedim. Çok şükür buraya kadar geldim. Oradan itibaren kalbimin atış hızlarını kendim duyabiliyordum sesini. Her çocuğa küçükken sorarlar ne olmak istersin diye. Ben de hep diyordum öğretmen olmak istiyorum. Televizyonda ya da dizilerde köy öğretmenlerini gördüğüm zaman onlara içim gider. Keşke ben de öyle olsam diye hayaller kurardım. Hayallerim de gerçek oldu.
İyi dersler. Şimdi ne yapıyoruz? Türkçe kitabınızın 44. sayfasını açın. Orada sabah şiiri var. Siz sessizce orayı kendiniz okuyorsunuz. Ben birinci sınıflara harfimizi öğreteceğim. Ondan sonra sizinle ders işleyeceğiz, tamam mı? Aferin size. Dikkatle izleyin beni. Önce bir A harfi yapalım.
İlk günüm tek öğretmendim. 1, 2, 3, 4 hepsi bir arada. Her kafadan bir ses çıkıyor. Bir de şöyle bir şey, eğitimi çok iyi aldığımı düşünüyordum. Ama her şey teferruatta. İşin içine girdiğiniz zaman o kadar farklı ki. O kitaplarda öğretilenle işin içine girdiğiniz apayrı bir şey.
Aferin sana, sen yanlışlığı nasıl fark ettin? Aferin sana.
Teksiniz, kapıyı kapatıyorsunuz ve çocuklar hepsi size bakıyor. Gözünüzün içine bakıyor, ne diyeceğinizi şaşırıyorsunuz. Biraz afalladım. Sonra zaten o acemiliğim geçti artık. Özellikle birleştirilmiş sınıf tecrübem yoktu. O sıkıntımı da aştım.
Gülü seven dikenlerine katlanır. Anlamı bir kişiyi seversen şeylerine katlan. Biraz
Tamam.
Zaten çocuklar 7.30'da gelmeye başlıyorlar. Çocuklarda aşırı derecede okula gelme hevesi var. Evde veliler tutamıyor. Ben de buradan vazgeçiremiyorum. Yani zil çaldı gidin dediğim halde gitmiyorlar.
Ada, aferin sana.
Çocuklarım hep benim öğrettiklerimi öğrensinler. Sonra onları sadece okuma yazma değil, onlara hayatı öğretmek istiyorum. Diğer şehirdeki çocuklardan eksik kalmasınlar diye uğraşıyorum.
Ödevleri verdim. Ödevler yok öğretmenim, ben unuttum. Uykum geldi, uyudum yok. Önce ödevlerimizi yapıyoruz. Ondan sonra uyuyup geliyoruz.
Giy bakalım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Arkadaşım Arda arkasını dönse.
Hayatımda ilk defa soba yaktım. İlk defa özellikle kömür sobası. Tabii ben kendim de sobalı evde büyüdüm ama evde sonuçta annem var, babam vardı. İlk defa bu işler benim elime kaldı. Yemek yap, buz gibi mutfakta yemek yapmak, çocukların sorumluluğu, bunlar çok zordu ama yetişmeye çalışıyorum. Hafta sonları sadece cumartesi günü Kars'a gitme imkanım var. O da öğlene kadar. Sabah 6-1 arası Kars'ta olabiliyorum. O da zaten mecbur kalmadıkça, bir zaruri bir ihtiyacım olmadıkça hafta sonları köydeyim. Köylerle vakit geçiriyorum. Onlar beni çok iyi hatırlasın istiyorum. Bizim küçükken öğretmenimiz vardı, Ayşe öğretmenim. Bizi şöyle iyiydi, şöyle yapardı, şöyle gezdirdi, şuraya götürdü, bunu yaptı, şunu yaptı desinler diye uğraşıyorum hep. Benden iyi bir şekilde bahsetsinler istiyorum.
Gel öp gel.